Bugün size TikTok'ta jeton hilesi nasıl yapılır? iki bin yirmi altı yılında çıkmış güncel bir TikTok jeton hilesi göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyerek sizler de nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. İstediğiniz kişiye bu hediyeleri gönderebilirsiniz. Arkadaşlar bu TikTok jeton hilesi telefonda, bilgisayarda ve tablette çalışıyor. Sadece Google'u kullanarak hiçbir şekilde program, A P K veya uygulama indirmeden veya kullanmadan yapabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde dediğim gibi şifrenizi vermenize gerek yok. Hesabınızla giriş yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu TikTok jeton hilesi için öncelikle arkadaşlar kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz ve daha sonra hesabınızın ayarlar kısmına geliyorsunuz. Buradan gizlilik kısmına tıklıyorsunuz. En üstteki özel hesap kısmı bu şekilde kapalı olacak. Yani buton kapalı olacak ama hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplara TikTok'ta jeton hilesi yapılmıyor. Bu yüzden öncelikle bu ayarı mutlaka yaptığınızdan emin olmanız gerekiyor. Şimdi gelelim TikTok jeton hilesinin nasıl yapıldığına. Ben buraya web sayfasının linkini yazdığımda hemen ziyaret etmeyin. Önce nasıl yapıldığını izleyin ve sizler de daha sonra telefondan, bilgisayardan veya tabletten bu TikTok jeton hilesini yapabilirsiniz. İsterseniz kendi hesabınıza, isterseniz başkasının hesabına bu jetonları aktarabilirsiniz arkadaşlar. Google'a geldikten sonra takip Z yazıyoruz ve bu ekranda yazdığım web sayfasını ziyaret ediyorsunuz. Hileleri tıklıyorsunuz. TikTok hilelerinden TikTok jeton hilesini seçiyorsunuz ve buraya arkadaşlar kullanıcı adınızı yapıştırıyorsunuz. Daha sonra buradan jeton miktarı seçiyorsunuz. Hızlı veya yavaş sunucuyu işaretleyerek hileyi başlatıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.